Herkese merhabalar, ben Mehmet Dinler. Evet, e, bugün sizlere bu videomda e, SANALİKA Forum'da e, bazı gelen kötü yorumlar hakkında üzeri, yani e, bazı gelen e, kötü yorumlar hakkında konuşacağım size bu videomda. E, şimdi öncelikle arkadaşlar, e, evet, SANALİKA Forum'da kendini bilmez çoğu arkadaş var, adını vermek istemediğim, e, eleştiren, tamam eleştirilere saygı duyuyorum, bir şey demiyorum. E, ama e, bazen yani haddinden fazla cıvıtanlar var arkadaşlar, yani hiç gerek yok bunlara. Yani ne gerek var ki yani, yok beğenmedim, yok şöyle olmuş, yok videom böyle olmuş, aman Allah'ım berbat, bilmem ne, intro şöyle, aman Full Express'ten yapmış, bilmem ne, işte adını söyleyemedim, Full Express midir nedir, oradan yapmış, yok şöyle yapmış, yok Sony, ne Sony Vegas mı ne öyle bir şey, yani Sony Vegas kullansaydın, yok bilmem ne yapsaydın, yok e, Movie Maker'da falan düzenleyeydin, edeydin. Şimdi e, kararlarınıza saygı duyuyorum. E, şimdi bu videomda e, hatta bu videoya benzer çok videolar çektim. Fakat YouTube'da artık bulamazsınız çünkü e, geçenlerde YouTube hesabımı başkasına devrettim. E, yeni bir kez hesap açtım kendime. E, evet, YouTube kanalımda da e, bu videolara bulamazsınız zaten. Velhasıl diyeceğim şudur arkadaşlar, herkes haddini bilsin, hiç gerek yok bu, bu tarz böyle hakaretvari sözlere. Yani adamın elinde olsa yani küfür edecek ya, böyle forum kurallarına uyması diyecek, yok ulan şöyle yapaydın böyle yapaydın, şimdi benim ağzımı açtırmayın yani, hiç gerek yok bunlara diyorum. Ve e, şimdi şu konuya gelelim. E, çektiğim videolarda e, diyorlar ki e, Bandicam yazısını kaldır. Şimdi Bandicam e, yazısı olmasa süper. Bandicam de kullandığın için kötü. Bandicam berbat. Bandicam, Bandicam, Bandicam. Aman Allah'ım. Böyle siz Allah adama böyle duman çıkarttırırsınız, yemin ediyorum. Bakın şimdi bir de işten yeni geliyorum. E, işten dediğim stajdan yeni geliyorum. Evet, e, şimdi Bandicam yazısına gelirsek, böyle Bandicam yazısını kaldırmak e, arkadaşlar Bandicam yazısını kaldıramam. Neden kaldıramam? Kaldırsam hile yapmış olurum. Çünkü bunu e, demolu versiyonunu kullanıyorum ve demosuz versiyonu paralı. Hepinizin bildiği üzere şöyle e, göstereyim sizlere. Evet, e, sesim cızırtılı gelebilir e, fakat yapacak bir şey yok. E, artık idare edin. Şimdi e, ses, evet, audio alt device falan. Bir dakika, e, şunu bir alalım. Şöyle şimdi e, genel olarak arkadaşlar siz e, şurada zaten bir yazı göreceksiniz. Yani mutlaka bir Bandicam yazısı yazacak sizde. Bende şu an hiçbir şey gözükmüyor. Şimdi arkadaşlar bakın nerede? Ha, bilgi. Bilgi, bakın kayıt dışı. Eğer videoyu filigran ile kaydetmek isterseniz ben, bizden Bandicam lisansı satın almanız gerekmektedir diyorum.
Şimdi ben bunu niçin yani alayım ki yani? Şimdi normal bir insan der ki ben bunun giderim torrentten, torrentten crack'ini indiririm der yani. Bandicam'in crack'ini indiririm. Olmadı Fraps'ın crack'ini indiririm. E, olmadı Sony Vegas'ın crack'ini indiririm. Yani demosuz yani crack demek süresiz versiyon demek. Yani ondan sonra bunlar yani yani kaybolduğu zaman diyeceksiniz ki aa çok güzel olmuş, süper olmuş, hangi programla çekiyorsun? Ondan sonra siz anlamayacaksınız. Ben diyeceğim herhangi böyle kaliteli bir programcı, aa ben şununla şununla çekiyorum canım falan diyeceğim. Ondan sonra siz diyeceksiniz ki helal olsun sen yönetmen ne hak ediyorsun falancık filanca. Yani hiç gerek yok arkadaşlar. Yani orada Bandicam kalsın ya. Hani orada orada resim olsun ya, ne olacak yani siz ben yazıya niye bakıyorsunuz ki yani, Allah'ınızı severseniz siz filme odaklanın, filmi izleyin siz. Evet, videomu yavaş sonlandırmak istiyorum. Herkese iyi akşamlar.